Aleykümselam.
Öyle elması da
Eyvallah, benim için elmas topladım mı? Toplamış vallahi seksen tane. Aa!
Run.
ne oldu?
Abi lag'a bak ya. Bir dakika, bu bende mi lag var ya?
on beş tane zümrütle yüzde otuz şanslı.
Tamam, getiriyorum otuz tane.
<laughs> Yo, bir tane yeter herhalde ya.
Chat.
Ne oldu?
Klip alın, klip. Klip.
Anana söveyim de arınayım. Oh. Şükür. Şeydir değil mi böyle? Artık yayınları bırakıyorum arkadaşlar. Bu son yayınımız. Aynen, bir daha yayın yapmayacağız. bir Nisan. Haha. Şakalandın. Arkadaşlar bugün son yayınımız. Ben yayınları bir daha yapmıyorum. Bir daha yayın yapmamaya karar verdim. Hiçbir şekilde hani bu cidden son yayın. İsterseniz izleyin, isterseniz izlemeyin. Bu kadar da arkadaşlar. Cidden artık yayın yapmaktan sıkıldım çünkü. Yayın her gün bir yayın yapmaya çalışıyoruz. Bir şey yapıyoruz. Adam gidiyor oradan chat'e yarak kürek atıyor. Ben sıkıldım artık bunlardan chat. Bıktım. O yüzden artık yayınları bırakıyorum abi. Bazı kötü içerikler orada sizi bulabilir. Ah shit. Oh. Oh.
Uğur abi canına bak. Aa, biri el sallıyor. Altıncı katı tırmanmış biri.
Bak ikiye. Şimdi.
Sen de istiyorsun.
Aa! Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Hadi, hadi. Açık konuş, susma.
Ya bir daha bu şarkıyı açarsam var ya. Güzelim arabaya ne oldu? Bir tane daha jant kapağı gitmiş. Tampon yok. Bir daha bu şarkıyı açmam ben. Ben bir daha... Lan kayma. Lan tut şunu. Hayır, plakayı değil. Dur. Tut şunu. Oğlum dur. Ya. Lan. Oğlum.
Ah. Tamam dur şimdi bekle, sakin sakin. Ah, tamam. Tak şunu arabaya. Tak bunu <laughs> arabaya. Heh. Şuraya da torpidonun kapağı düştü muhtemelen. Şuraya bir yere. Havada gördüm onu da giderken. Tamam. Lan! Aynamız nerede ya? Oğlum güzelim arabaya ne oldu ya? Hep sizin yüzünüzden var ya chat. Aldım boşa gidiyorum geriye doğru. Şu ne lan? Lan teker mi o? O ne? Bir dakika. Hani oğlum e, ne? Ha, jant kapağı. Bu ne? Gel gel. Jant kapağı.